Yakılarak katledildi. Yine 5 Temmuz 1993'te Erzincan ilinin İliç ilçesine bağlı Başbağlar'da 33 masum vatandaşımız terör örgütü tarafından katledildiler. Köyler yakılıp yıkıldı. Bu olay sadece bir grubun değil, tüm Türkiye'nin vicdanında derin bir yara açmıştır. Sivas katliamı bir provokasyonun değil, örgütlü bir nefretin ve cezasızlık ikliminin sonucudur. O gün orada yakın yakın diye bağıranlar, devlet burada diyen güvenlik görevlilerinin önünde bunu yaptı. Ve ne acıdır ki aradan geçen yıllara rağmen gerçek adalet hala yerini bulmuş değildir. Bakın, ben buradan siyaset yapmak için konuşmuyorum. Ben burada hepimizin ortak yurdu olan bu memlekette geçmişiyle yüzleşmeden geleceğe yürüyemeyeceğimizi hatırlatmak istiyorum. O gün orada yakılan ve katledilen insanlar bu ülkenin ortak değerleriydi. Halk ozanlarıydı, akademisyenlerdi, masum vatandaşlarımız ve gençlerdi. Hepimizin evladı sayılabilecek insanlardı. O yüzden bu acının üstünü geçmişte kaldı diyerek örtemeyiz. Çünkü adaletin zamanı geçmez. Vicdan zaman aşımına uğramaz. Sözüm nettir. Sivas'ta ve Başbağlar'da sadece insanlar değil, bu ülkenin yüzü, vicdanı da yakılmak istendi. Ve biz buna sessiz kalamayız. Sayın meclis üyeleri, bu ülkede kardeşçe bir yaşam istiyorsak, önce bu utançlarla yüzleşmek zorundayız. Bu yüzleşme birilerini suçlamak için değil, tekrar yaşanmasın diyedir. Her inançtan, her fikirden insanın eşit yaşadığı bir Türkiye istiyorsak, geçmiş karanlık sayfalarını cesaretle aşmamız gerekir. Bugün burada, bu mecliste siyasi görüşlerimiz farklı olabilir. Ama inanın bana adalet söz konusu olduğunda hepimiz aynı safta olmalıyız. Çünkü Madımak'ta ve Başbağlar'da ölenler adaletin ta kendisiydi. Ben CHP'li bir meclis üyesi olarak değil, bu ülkenin bir yurttaşı olarak sesleniyorum. Unutursak tekrar yaşanır. Unutmazsak değiştiririz. Sivas'ta ve Başbağlar'da yitirdiklerimizi rahmetle anıyor. Adaletin bir gün mutlaka tecelli edeceğine olan inancımı tekrar ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Bu arada